Ama Diamond Tema araştırmıyor, okumuyor, sorgulamıyor. Muhtemelen birkaç tane makalede işte bu mucize iddiasına cevap için Google'a yazdı. Zariya kırk yedi mucizesi gerçek mi diye. Önüne çıkan rastgele bir ateist forumda gördü işte bu ayete herkes bin üç yüz yıldır gücümüz yeter anlamı veriyordu diye bir iddia gördü. Hemen bunu alıp video yapmaya karar verdi. Araştırma ihtiyacı hissetmedi. Bu olay neyi gösteriyor? bir. Ya Diamond Tema'nın gerçekten o konuya hakim olmadığını gösteriyor ki böyle bir durumsa mazur görülebilir. Ama bu durumda çıkıp insanlardan özür dilemesi gerekirdi ki ben bununla alakalı bir şey yaptığını görmedim. Veya daha da kötüsü bunu bildiği halde göz ardı ederek insanların gözünün içine baka baka yalan söylediğini gösterir. Hangisi artık siz karar verin veya kendisi karar versin diyeceğim de bu karakterle, bu üslupla, kendisi gibi düşünmeyen herkesi engellemekle, gelen her türlü karşıt yorumları silmekle veya kendisine reddiye yapan herkese böyle aşağılayıcı ve hakaretvari ifadeler kullanmakla bunu çok da dikkate alacağını düşünmüyorum. Benim burada muhatabım kendisi değil sizsiniz. Ben sizin gözünüzü açmaya çalışıyorum. Bu adamın gözünüzün içine baka baka yalan söylememesini sağlamaya çalışıyorum. Kandırılmamanız için uğraşıyorum. Lütfen gözünüzü açın. Birisi karşınıza geçip de arkasına üç yüz beş yüz tane kitaplık koyup da güzel bir hitabet, güzel bir diksiyonla sanki tarafsızmış gibi konuşuyor diye söylediği her şeyi yemeyin arkadaşlar. Sizden ricam bu. Ben sizin için uğraşıyorum. Benim cebime giren çıkan bir şey yok bu noktada. Ben sizin gözünüzü açmaya çalışıyorum. Ve şu anda tekrar